Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Adata Legend 850 Lite M2 SSD modeli. Daha öncesinde de Adata'nın belli başlı hem taşınabilir SSD hem de M2 SSD modellerini inceleme fırsatı yakalamıştık. Bu videoda ise Legend 850 Lite isimli M2 SSD modeline yakından bakacağız. Bizim elimizde 1 TB kapasiteli versiyonu bulunurken ek olarak da 500 GB ve 2 TB'lık da versiyonları yer alıyor. Lafı fazla uzatmadan ilk olarak kutusundan çıkartalım. Evet, masamıza geldik. Kutusundan çıkartmadan önce bir kutu tasarımına baktığımız zaman yani klasikleşmiş Adata'nın SSD kutularından bir tanesi bizleri karşılıyor. Arka tarafta belli başlı detaylara yer verilirken ön tarafta Legend 850 Lite'ın bir görseli, sağ alt köşede ise 1000 GB yani 1 TB'lık kapasiteye sahip olduğunu gösteren bir ibare yer alıyor. Burada bir çift taraflı bant var ama bu biraz daha böyle termal bir bant diyebiliriz. Yani ısı aktarımı için gerekli bir bant. Bunu direkt olarak buradan çıkarttığınız zaman gördüğünüz gibi mavi bant bizleri karşılıyor. İki kısmı aynı hizaya getireceğiz. Aynı hizada olsa yetiyor bizler için. Bazı anakartların M2 yuvasında dahili bir soğutma bloğu yer alabiliyor. Öyle bir anakarta sahipseniz bunu takmadan direkt olarak bu şekilde takmanızı öneririm. Şu şekilde taktık. Dilerseniz çıkartabiliyorsunuz ama yine de dikkatli olun çünkü yapıştığı için böyle çok güçlü bir yapıştırıcı olmasa dahi yine de dikkatli bir şekilde sökmenizi öneririm. Ama genellikle zaten SSD sabit bir yerde kaldığı için takıyorsunuz ve bozulana kadar kullanılıyor. Bundan dolayı da yani bu soğutma kısmını çok çıkartıp takacağınızı düşünmüyorum. Adata Legend 850 Lite'ı anakartımıza takalım. Hem de bu şekilde sizler de nasıl takıldığını görmüş olursunuz. Evet, anakartımızı masamıza getirdik. M2 SSD satın aldınız ve anakartınıza nasıl takacağınızı bilmiyorsunuz. Anakartın üzerinde işlemci, RAM slotu vesaire var. M2 SSD yuvası genellikle ekran kartı yuvasının ya solunda ya da sağında yer alıyor. Ve gördüğünüz gibi şuralarda 1, 2, 3 adet vida girişleri yer alıyor. Sıralı bir vida girişi varsa bunu da bu şekilde de anlayabilirsiniz. Bizim anakartımızda SSD yuvası ekran kartı yuvasının sol tarafında yer alıyor. Gördüğünüz gibi biraz daha yakına geldiğimiz zaman şu kısım SSD yuvası. Az önce bahsettiğim vidalar da bu şekilde. Şimdi elimizdeki Adata Legend 850 Lite M2 SSD 2280 formunda. Arada bir kesik var gördüğünüz gibi. Sağ taraftaki kısım kısa bir şekilde, sol taraftaki geniş bir alana sahip. Zaten buradan direkt olarak yuvaya baktığınız zaman da bunu anlayabiliyorsunuz. Çünkü arada bir çizgi var gördüğünüz gibi. Kısa olan yer, sol taraftaki ise daha geniş gördüğünüz gibi. Yuvadaki kısmı aynı hizaya getiriyoruz. Yani şu şekilde takıyoruz. Hafif bir güç uyguluyoruz. Çok uygulamanıza gerek yok. Zaten yuvaya girdiğini hissedeceksiniz. Gördüğünüz gibi SSD'nin uç kısmı artık gözükmüyor. Yani yuvada. Ancak gördüğünüz gibi havada kaldı. SSD şu şekilde. Sadece vidayı sabitlemeniz gerekiyor ki daha stabil bir şekilde otursun. Vida genellikle anakartın üzerinde yer alır. Vidayı vida kısmına oturtturuyoruz ve SSD'nin orta kısmından sıkma işlemini gerçekleştirdik ve SSD artık sabit.
Evet, Adata Legend 850 Lite'ı anakartımıza taktık. Şimdi gelin testlerimize ve diğer detaylara yakından bakalım. SSD'nin üzerinde ısı emici yani soğutma bloğu olduğu zaman bizim elimizdeki 1 TB'lık versiyon 8.8 gram ağırlığa sahip olurken 500 GB'lık versiyon 8.5 gram olurken 2 TB'lık versiyon ise 9.5 gram ağırlığında olduğunu söyleyebiliriz. SSD'nin üzerinde bulunan ısı emici yani soğutma bloğu olmadığı zaman ise bizim elimizdeki 1 TB'lık versiyon 5.8 gram ağırlığa sahip olurken 500 GB'lık versiyon 5.5 gram, 2 TB'lık versiyon ise 6.5 gram ağırlığında olduğunu söyleyebiliriz. Kutu üzerinde de yazdığı gibi 2280 formunda bir SSD, yani aslında klasikleşmiş standart boyutlarda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki kutuda da yazıldığı gibi PCI Express Gen 4 X4 arayüzünü kullanıyor. Eğer güncel bir anakart kullanıyorsanız gerçekten hız noktasında fabrika hızına yakın hızlara ulaşabileceğinizi de söyleyelim. Adata Legend 850 Lite'ın Adata tarafından aktarılan hızlara baktığımız zaman saniyede 5000 MB okuma hızı sunarken saniyede 4200 MB'da yazma hızları sunduğu söylenmekte. Ek olarak PlayStation 5 gibi güncel bir konsola bu M2 SSD'yi taktığınız zaman alacağınız hız ortalama saniyede 4600 MB okuma yazma olduğunu söyleyebiliriz. Maalesef elimizde PlayStation 5 olmadığı için bunu test edemedik ancak Adata tarafından aktarılan bilgiler bu yönde. Çalışma sıcaklığı ise 0 ila 70 derece arasında değişkenlik gösteriyor ama biz kendi testlerimize baktığımız zaman özellikle de benchmark testleri gerçekleştirirken yani SSD'nin %100'lük bir kullanıma ulaştığı zaman maksimum 49-50 derece arasında bir sıcaklığa ulaşabildik. Şimdi de gelin testlerimize bir göz atalım. İlk olarak Crystal Diskmark 8 üzerinden yaptığım teste göz attığımız zaman saniyede 5197 MB okuma hızına erişirken saniyede 4724 MB yazma hızına erişebiliyoruz. Şu anda da ekranda SSD Z üzerinden yaptığım testi görüyorsunuz. Özellikle de 4K random okumalarda dikkat çekici hızlar bulunmakta. Son olarak da Autodisk Benchmark üzerinden yaptığım testi de şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu testi gerçekleştirirken sıcaklık değerlerine de yakından bakmak istedim ve Legend 850 Lite minimum 38 derece olurken maksimum 54 derece olduğunu görmekteyiz. Son olarak da HW monitör üzerinden sistem boştayken de ısı değerlerine yakından bakmak istedim ve burada ise maksimum 39 dereceyi gördük. Evet, dediğimiz gibi Adata Legend 850 Lite PCI Express Gen 4 X4 arayüzünü kullanıyor. Açıklama kısmında ürünle ilgili bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Buna benzer videolar için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I can feel it, I can feel it.